Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum ve bugün büyük gün arkadaşlar. Royal Pass'in kaçıncı sezon olduğuna dair hiçbir fikrim yok. İnanın fikrim yok. Bu kaçıncı sezon?
Abi ben de bilmiyorum ha. Hiçbir fikrimiz yok.
İnanın hiçbir fikrim, hiçbir şekilde bilgim yok arkadaşlar ve oyuna sabahın 5'ini bekledik aşağıda. PES oynadık, güreştik. Ne yaptık lan biz orada?
Abi oturduk.
Dövüş vardı bir tane.
Box mu abi?
Boks oynadık, boks değil olan.
UFC mi?
Yani UFC, UFC mi UFC mi?
Yes.
USP
<laughs> Yes abi.
<laughs> UFC oynadık arkadaşlar. Birbirimizi tokatladık falan filan derken ben geçen sezon RP'sini açmamıştım ama saatten böyle 3'e 5 kala falan açtım, fullledim arkadaşlar gerçekten. Şöyle bir bakayım. Aga be.
Aga.
Eskiden UC gönderirlerdi. Ya çok da UC'ye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şimdi bu videoya bir like atıp destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben bu RP'den çok heyecanlıyım.
Abi ben de hiç görmedim.
Bak ben bir de sevmiyorum. Ben mesela benim TikTok'um, Instagram'da asla pubg Mobile ile alakalı bir şey çıkmıyor. Çünkü böyle çok saçma şeyler var ya.
Evet.
<laughs> Gerçekten çok saçma şeyler var.
Yani abi evet.
Şimdi RP'ye bak mesela şu gelmiş, bunu bile belki açarız birazdan. Bilmiyorum, sen gördün mü bunu daha önce? İyi mi bir şey mi?
İlk defa bakıyorum abi ben de senin gibi.
Buggy gibi bir şey bu da. Ama bence güzel değil.
Galiba
Sebebini söyleyeyim mi? Çok çok büyük lan.
tek renk. Evet bir de bu abi Erangel'da yok bu araç.
Geç.
Geç abi geç.
Nerede var?
Kullanmıyoruz. Yanlış bilmiyorsam Livik'te abi, evet.
Doğru. Livik'te bir tane o 4x4 gibi bir araba.
Livik'te.
Onun bir cacık olmaz.
Evet abi aynen.
Şimdi RP'ye tıklayacağım, heyecanlıyım. Video like at. Like at, ciddiyim, heyecanlıyım kanka. Şaka yapmıyorum.
Hadi bakalım.
19'muş. Nasıl 19?
19 değildir abi ya, sanmam.
19 olabilir mi?
Şu an bilmediğim için tahmin edemiyorum.
Kanka 19 olma ihtimali var. Oyun çıkalı 4 yıl oldu zaten. 4 yılda 19 tane mi geldi? Tıkla. E bu daha önceden vardı.
Acaba eskileri mi gösteriyor şu an? Bu anımsatıyor abi bana bir şeyleri.
Bunların hepsi var ki bende. VSS yoktur bir tek. Kanka dolandırılıyoruz bir saniye.
Seti bir tık işgalciye benzetmişler gibi abi.
Seviye 50 mi? Ha o 50'de alınıyor. Şey değil mi? Bu sette benzer bir set var ya.
Bence de abi.
Bahse varım abi.
Bir bakınalım.
Bak net buluruz bu arada. Bende yoksa bile ben gördüm o seti.
Buna benzer bir şey ben de hatırlıyorum abi ya.
Var var, gerçekten var. Bulacağım. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Var arkadaşlar. O sete çok benzer bir set var ya. Bunlar değil. Öyle bir şey değildi ya.
Bence de vardı ya.
Var, net var ya.
Hatta gene bir RP gibi gelmişti abi.
Evet evet kesinlikle. Ya bilmiyorum şu an gerçekten bilmiyorum. Lan kıyafeti de değiştir şimdi, bu cacık şey kalacak üzerimizde.
<laughs>
Şimdi mumya dursun arkadaşlar. Şimdi oğlum bu RP var. Ben buna eminim. Buradan ödüllere bakacağız, tamam mı? Öncelikle bakın ben arkadaşlar pubg Mobile bana bazen çok kızıyor bu konuda. Bak RP'yi bile ben daha son saniye aldım, açmıştım. Bu sezon açacağım. Çünkü bunun videosu izleniyor. Seviyorsunuz. Ama ben dobra bir adamım. Kötüyse kötü derim. İyiyse iyi derim. Para yatırılacaksa yatırılabilir, mantıklı derim. Yatırılmayacaksa gereksiz der geçerim. Beni çok umursadığınızı düşünmüyorum ama ben bu şekildeyim. Doğrucuyum. O yüzden pubg Mobile çok sevmiyor beni şimdi. Bu kıyafet saygıdeğer suikastçı setiymiş. Ben bunun bir suikastçıyla bir şey yok. Var mı? Suikastçıya benziyor mu?
Bence de yani abi.
Yani bu bir Asya'da bir ev hanımının rahatlıkla giyebileceği bir kıyafet.
Çok bir veya böyle eşiyle yemeğe gider gibi. O tarz olabilir mi abi?
Erkek olsa nasıl giyinecekti abi?
Bir erkek kısmına gelebiliyoruz mu abi?
Gelebiliyoruz mu?
Abi.
Gay olabilir mi?
Hay anasını. Olma ihtimali var. Sizce chat?
<laughs> Diyeceğim bir şey olmadı. VSS'e bakıyorum şimdi. VSS benim niye parlıyor böyle VSS? Normal değil mi bu?
Abi evet, lobiden.
Lobby'den. Şöyle bir ya direkt Asya'ya özel şeyler yapmışlar.
Asya evet.
Bu belli oldu.
Aynen öyle.
Şimdi gidiyorum böyle. Gidiyorum, gidiyorum. Burada bir bomba var. Daha 20'deymiş. Bombaya daha gelmedi. Bu bir işe yaramıyor.
Kask mı abi o?
Bu kask abi. Bu kaskın değişik yapmışlar. Fermuarlı.
Böyle bir teknoyu anımsatıyor abi biraz ya. Böyle teknolojik şeyleri anımsatıyor da.
Hadi bir tekno dans müziği açın dans etsene.
Edeyim mi?
Şey biliyor musun? Böyle ben şeyi çok seviyorum mesela ya.
Bilmiyorum abi, sendeyim.
Tam ekran göremeyiz size. Dur dur. Şu var ya.
Sendeyiz.
Tamam. Ama belki vücudum gözükmüyor ama bak. Yani şöyle yapıyorlar ya. Nasıl lan onu?
Bilmiyorum abi.
Şu var ya şöyle.
Ay, yapayım mı abi?
Yap biliyor musun cidden?
O zaman abi kadrajı beni alıyor musun?
Birazcık birazcık alınıyorsun.
Yapıyorum.
Şu an çok merak ettim.
Bak tam şu saniyede duranlar bir like atsın, tamam mı? Bir de yorum yapsın. Dans için bak. Hadi bak yapıyorum bak. Bir dakika.
Sen tam ekran mı yapsaydın?
Abi önce sürüm atayım mı?
Tam ekran yapayım seni ben.
Tam ekran yap abi.
Merak ettim. Bir bok yiyoruz. İyi mi?
Yapıyorum.
Tamam.
Abi önce sürüm atıyorum. Dın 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 dın.
Bu sürüm mü?
Evet abi burası sürüm.
Senin kafanı. Sürüm ne demek?
Sürümcüler iyi bilir abi. Böyle nasıl diyeyim, eski hesaplarda eski maske falan.
Yap bir daha yapacağım.
Abi şöyle. Sema buraları koyma.
Tabii efendim.
Sen ne diyeceksin abi?
Nasıl yapıyorsun oğlum?
Şöyle yapacaksın abi bak. Vücut şöyle öne gidecek ha. Şöyle öne gidecek aynen.
Böyle. Gel yapalım birlikte.
Hadi.
Böyle.
Aynen abi. Şimdi senin istediğin dans yapıyorum bir de.
Tamam. O çok hoşuma gidiyor ya.
Abi de şöyle mi yapıyorduk?
Ha evet o çok iyi. Bir de şey var böyle tek tek ayakla yapıyor ya tek tek.
Ben dansa da oldum. Abi onu yapamayız ya. Onu yapamayız abi.
O çok iyi ya. Bu da çok iyi. Ben çocuklarda görüyorum bunu bazen, çok güzel.
Bak bu da size özeldi işte.
Şu düştüğümüz hallere bak. Şimdi şöyle bir şey var. Biz gelelim oyunumuza.
Biz gene oyuna dönelim. Oyuna döndük.
Tamam döndük. Tamam bunu geçtik. Tekno lan şu kas bizi nerelere götürdü ya. Yemin ediyorum bak.
Abi. Esrarengiz olaylar oldu. Bu profil fotoğrafı galiba abi. 13 avatar.
Evet bu profil fotoğrafı. Bu...
Çanta deseni.
Hayır lan. Bak bunu bilenler like at. Bu ne biliyor musun abi?
Dinliyorum abi.
Yaşım tutmaz. Bak sana açacağım göstereceğim. 90'lar webcam bak. Görseller.
Abi internet kafelerde.
Oh!
Oy!
Oh!
<laughs>
Oğlum hayır.
Dur bura değil.
Ya.
Kamera yaz abi direkt.
Ya tövbe estağfurullah tövbe.
Ya.
Abim blurlu oraları. Bak.
Buraları bulurla, direkt bulurla.
Abim direkt her yeri blurla, tamam mı? Gerçek oğlum.
Abi biz ne yaptık ki? Biz bir şey yapmadık.
<laughs> 90'lar webcam yazdım.
Terbiyesizlik yapma ya.
Ya bilgisayar.
Abi bence eski internet kafe kameraları yazsan daha mantıklı olur.
Ha. Eski internet. Ya vallahi aynısından vardı ya.
Bunlar gibi mi abi?
Ya aynısından vardı ben biliyorum abim de.
Aha bulduk gibi.
Ha bu mu?
Evet abi benziyor.
Ama bunun aynısı da, lan şunun aynısı var ya ben biliyorum. Adım gibi benim bak şu bacakları var ya bak şimdi göstereceğim sana ben. Yemin ediyorum bacakları da böyleydi. Yemin ediyorum sana ya.
Abi.
Bak vallahi bak öyle bir sürü webcam vardı ben biliyorum ya. Cidden mi? Aynısını bulurum ya. Bak, aynısını net bulurum var ya.
Mantık aynı ama en üsttekiyle.
Mantık aynı, mantık aynı Ya her neyse işte, tamam mı kanka?
Anladınız siz chat.
Siz anladınız. Gerçekten benziyor yani. Bak benziyor. Tamam mı?
Benziyor abi.
Beni bir de şeyler çok iyi bilir. Mesela 90'lılar 25 yaş ve üzeri kardeşlerime söylüyorum. İlla ki internet kafeye gidip oynamışsınızdır. Kesinlikle benziyor bu arada. Oğlum sıçarım. Biz nerelere gidiyoruz.
Biz abi her konuya girdik.
Bu ne? Sıçma <laughs> pozisyonu aldı.
Bu ne abi? Biraz şey anımsatıyor. Sahilde kumda oynuyormuş gibi. Ne diyorsun abi?
Bir daha bakacağım. Sahilde kumla mı oynuyorsun?
Evet abi. Bir anımsattı gibi he.
Bence kar yağmış. Karın üzerine kız arkadaşının ismini yazıyor. Ve sonra ne yapacak?
He. Sonra abi fotoğraf çekilecek.
Nasıl ama?
Abi yatarak ölü taklidi direkt.
De böyle.
Evet abi.
Tebrik ederim. <laughs> Yaşayanlar bilir.
Yaşayanlar bilir.
Şimdi bence bu abicim sıçıyor bokuyla oynuyor. Dur göremiyorsunuz siz chat. Bak sıçıyla bokuyla oynuyor.
Gözükmüyor. Abi.
Sıçıyla bokuyla. Arkadaşlar bu arada Vatan Game'den indirimli ucuz alışveriş yapabilirsiniz. UC'lerinizi buradan yüklerseniz beni mutlu edersiniz kankam. Şimdi bu ne?
Bir bomba desenim var.
Ölüm mesajı diyorlardı.
Hayda.
Yes.
Güzel bu arada ölüm mesajı abi.
Yes. Senin var mıydı?
Yok da abi.
pubg Mobile sonunda bir işe yaradın kanka, seni seviyorum. Adamsın. İyi ki varsın. Yesinler.
<laughs>
<laughs> Şimdi abicim bu ne?
Gene böyle bir.
Soytarıya benziyor. Dur.
Aynen böyle biraz şey, değişik bir şey oldu abi ya.
Bak bu güzel.
Yok abi be. Abi çorapla parmak arası giyen, çorapla terlik giyen insan.
Değil mi?
Küçüklüğünde bazen abi bu ırkı belli değil bu arkadaşın.
Sence nereli? Bence Suriye. <laughs> Allah Allah.
Evet abi.
Asyalı lan Asyalı.
<laughs>
Şimdi bu ne? Oo.
Oy bir UFC edası verdi.
Bir cacık yok bence ya. Böyle böyle hareketler yapanlar genelde tek tek, tek atılıyor.
Tek atılıyor diyorsun abi.
Tek yiyor hep.
Sizce? Sizce tek yer mi?
Benden tek yer bu. Bu ara iyi bak, ön kola bak. Of. Garaja sığmıyorum.
Oy oy maşallah. <laughs>
Oğlum benim çok kilo aldım baksana ben ya.
Abi senin yüz gözde böyle biraz tombullaştı.
Hayatta Bulut'tayım kanka, yapacak bir şey yok.
Ve biz öyle olalım. Ben de spora başlayacağım.
Bir şey diyeyim vallahi bunlar vardı ya.
Böyle anımsatıyor, çok anımsatıyor ya.
Ya vardı vardı vardı. Ben hatırlıyorum ya. Buna benzer var. Yakın yapmışlar. Yalan değil. SLR'a bakıyorum. Ya bizi ilgilendiren sadece şu an bomba vardı ve gayet güzel bir bombaydı.
Evet. Bir AK desenimiz var abi.
AK var. Yani AK ile çok bir işimiz yok gibi abim.
O kadar cafcaflı bir şey değil abi ya.
Değil.
Umduğumu bulamadım.
Bir şey diyeyim mi? 50'ye kadar geldik.
Abi çok bir şey çıkmadı bu arada.
Bu ne?
Dolandırıldık la. Abi bu şeye benziyor biraz, böyle vücut tarafı böyle işgalciyi anımsatıyormuş gibi.
Ben anlamadım. İşgalci benim kıyafetim zaten de.
Böyle bir...
Aksini iddia eden gerçekten nankördür ya. Beni net sevmiyordur.
Aynen öyle.
Şimdi biz bunu alacağız abim de ben bunu nasıl yük fullleyebiliyorduk? Bak hep almışım bak. Şuralarda bir yerde maddiyatım iyi değil de alamıyordum abi ben biliyorum da.
Abi bak bir önceki sezonu bile hemen sonda gelmesine rağmen fullemeye çalışmış.
Ne, hangisini?
En altta abi şunu. Aynen abi 70'e.
70'i mi? O zamanlar 70'ti abim sınır. Sen bilmezsin.
Abi bu en eski mi?
Tabii canım en eskisi bu. Buradan mı alıyoruz mecburen?
Büyük bir ihtimalle evet abi.
960'ı aldık. Niye o kadar ucuz?
Abi bilmiyorum. Normalde Royal Pass'ın normali 660 UC'ydi. Evet, hatırlayanlar bir yazsın be.
Lan yok ya.
660 UC'ydi be abi.
Gerçekten öyle. Bunu ben nasıl üste çekebiliyordum abicim ya? Şu aynen. Ben direkt bunu alıyordum. Bu fulleniyor.
Doğru mu?
Evet abi.
Bu kadar basit abi. Aldık.
Aynen öyle.
Bitti. Ben bunu unutuyordum. Hep gidip oradan satın alıyordum biliyor musun?
Bir de buradan aldığın ucular geri mi geliyordu abi?
Geri geliyor. Görevler yapıldıkça geri. Şimdi bunların hepsini al diyeceğim. Tabii ki de UC ile takaslayacağım kanka. Ve de let's go. Saygıdeğer suikastçı.
Kıyafetlerimiz geldi.
Kadim teknolojisi. Saygıdeğer suikastçı. Minimalist teknoloji. Ben buna webcam demek istiyorum. Bir şey daha benziyor bu. Böyle bir tane çizgi film karakteri de ona benzer bir şey vardı.
Hatta yürümüyordu abi. Hafiften böyle havadaydı değil mi?
Ha, uçuyordu. Casper.
Hayalet abi o Casper. O olmaz. Orası olmaz.
Şaka yapıyorum oğlum ya. Böylesi benziyor. Vardı buna benzeyen. Aa şey de çok benziyor. Tek gözlü ya hani Bugs Bunny'de bir tane vardı. Uzaylı. La o net o. Bak.
Bir bak gösterelim abi, cidden benziyor bu arada.
Anımsatıyor kanka. Şimdi anımsatmıyor demesin hiç kimse. Karakterleri.
Aa.
Ulan hiçbirimiz şuna benzedi. Bir milyon diyemedik lan. Ya da şu. Bunun adı ne?
Abi o Sevimli Canavarlar dizisinde oynuyor. Aynen.
Hiç bilmiyorum ben.
Abi ben bu diziyi izlemiştim.
Hiç bilmiyorum. Kanka olaylar farklı yerlere gidiyor. Dur abi ben aynen.
Abi çok biz karıştırmayalım. Direkt oyna.
Biz geçsek, aa bak bu değer demiştik.
Bombamız güzel. Bombamız güzel, değer abi.
Tamam, sıkıntı yok. Geç, ben sevmedim.
Geç. Bu benim hoşuma gitti biraz. Bak.
Tamam, okey, ben de onayı verdim.
Bu normal abi.
10 üzerinden
Umduğumu bekleyemedim. 10 üzerinden 6 veya 5.
ben 2. Buna
Buna da bir 7-8 veririm abi ya.
RP'ye göre bence de 8 verilir.
Evet abi.
Bence güzel bir RP.
Bence de alınabilir. Ölüm duyurusu olması bombada çok iyi bir şey abi.
Şimdi maceraya çık dediğimiz zaman ölüm duyurusu bende var biliyor musun?
Bombayı mı diyorsun abi?
Bomba bayağı vardır bende. En az 2-3 tane var bence. Bu değil. Bak şu ölüm mesajlı. Bak elmas. Bu değil. Bu değil.
Başka.
Bu değil. Şu ölüm mesajlı.
Ha, o da ölüm mesajlı.
Bu ölüm mesajlı. Ben Batman'i kullanıyorum ama.
Güzel abi ya. Bal kabağı güzel.
Bu daha iyi. Şimdi RP'ye gelelim. Bu kıyafeti bir üzerimize giyelim mi, ne dersin?
Olur abi.
Kıyafet güzel lan.
Kıyafet.
Şimdi hakkını yememek lazım da.
Bir de başlığı vardı abi.
Hitbox olarak çok düşük ve güzel.
Yani buna uygun bir çanta kask deseni takalım abi istiyorsan bir de.
Tamam. Şu kötü mü oldu?
Ay, bu güzel oldu bu arada, siyah kırmızı.
Kırmızı kırmızı bak. Oo, bir de bak şeye kadar geldi. Ön adamı tüyler çıktı bak.
Önü burada böyle tüyler çıktı abi.
Aha, güzel oldu bak.
Abi çok iyi oldu bu arada.
Bence de iyi oldu. Sevdik bunu.
Bu hoşumuza gitti.
Başarılı. Bunu sevdik. Başka ne var şimdi? Bir şey yok bence.
Bir de bir şey yok gibi abi ya.
Şey vardı, bunun içerisine giriyorsun da ya buradan mı bakıyorduk acaba?
Bu sandık vardı abi.
Bunlar var bende. Hepsi var. Baksana hepsi işaretli.
Aynen.
Almaya gerek yok arkadaşlar bunları. Bende zaten birçok şey var. Bir tek bu bomba eksikmiş. O da kalsın ya, gerek yok. Bu ne lan?
Zaten çoğu bombamız var. Aa bu yüz gelmiş abi. Bu yüz çok güzel.
Ne yüzü lan bu?
Senin şu an karakterinde takılı olan yüz abi. Hani kız yüz var ya özel.
Erkek yüzü çıkıyor oğlum orada.
Abi ben anlamadım yani. pubg Mobile abi.
<laughs> Düşünsene fake mi atıyor oğlum?
Bu şey abi, Instagram'dan bir kız yazmıştır. O sırada gelen fake hüsran. Aga be.
Değil mi? Aga be. İlk buluşma.
Kandırılanlar yazsın.
Kandırılıkla. Şu arabayı değiştireceğim bir yan tarafından.
Dolandırıldık abi.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yani bu RP bence alınır.
Alınır abi ya. Ölüm duyurusu filan.
Alınır. Ve son set güzel.
Son set güzeldi. Hem de kapalıyla beraber.
Birkaç da emoji var. Kırmızı emoji iyidir.
Hoştur.
Kendinize iyi bakın. Üzmeyin kendinizi.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Not. Bu video tehdit altında pubg Mobile tarafından çektirildiyse lütfen Can abi 2'yi göster. Pardon. <laughs> Yok yok kanka. Seviliyorsunuz kanka. Kendinize çok iyi bakın. Alınabilecek bir RP gerçekten.
Evet.
Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.